Her birimizi sevdiklerini, bütünde sevgiyi temsil ettiklerini ve ayrı ayrı ışıklarımızı birleştirerek birleşik ışıktan ses verdiğimizi, güneşin, ayın ve yıldızın hep bizimle birlikte olduğunu, dünyanın biz, biz dünya olduğunu, sevgiyle yola çıkıldığında gerçekten yaşamın şifası olduğunu ve her birimizin bu yaşamda şifalandığını, her birimizin armağanlarla bu dünyaya geldiğini, aslında armağanın, en büyük armağanın bu yaşam olduğunu, bu beden olduğunu ve bedenimizde levhiyi taşıdığımızı, her birimizin birer kaynak olduğunu ve tohumlarımızla, sevgi tohumlarımızla bu dünyayı yeşertip büyüttüğümüzü ve her birimizin benden bize doğru yolculuk yaparak şifalandığımızı ve her birimizin şifacı olduğunu ve şimdi şu anda tümde şifamızın gerçekleştiğini ve iyi ki bu dünyada olduğumuzu söylemek istiyorum. Bütünlüklerimiz ve yüceliklerimiz de bizimle birlikteler. Şimdilik bu. Neler hissettik? Bunlarla ilgili de bilgi almak istiyorum. Sevgiye ilave etmek istediğimiz bir şey yoksa eğer. Her birimizin bedenindeki değişiklikleri neler oldu? Bedendeki enerji akışı ile ilgili bilgi almak istiyorum.
İlk ben başlayayım o zaman. Şu an <laughs> Oturuyorum, bağdaş kurmuş, kendimi birleştirdim ve elim ayağım şu an yanıyor Gülden ablam. Bunu çok rahat hissedebiliyorum ve sevgiyle ilgili ekleyeceğim birkaç şey de var. Aklımda çok şey var ama toparlamak zor oluyor. Şu var, sevgiden öte sevebileceğimiz sadece anne baba ve çocuk var zaten kendi içimizde. Bütün yaşama baktığımızda, bütün yaşam bundan ibaret aslında. Kendimiz içimizdeki diğer benleri sevmekten öte anne ve babamız ve kendimizle barıştığımızda sevgiyi yaşayabiliyoruz diye düşünüyorum. Ben de babama ve anneme karşı kızgınlık var. Evet, babamı affetmiyorum diyordum şimdiye kadar ki. Belki hala affetmiyorum diyorum ama kendi içimdeki o babayı affetmesem de sevebiliyorum. Bunu sevgi belki orada bunu şifalandırıyor. Ama bir yerde bana yeterli gelmiyor sevgi. Sevgiden ziyade şu oluyor bende. Bir bedel karşılığında o bedelin verilmesi aslında sevgi bana göre. Biz ne veriyorsak karşı tarafa aldığımız şey öfke, kızgınlık vesaire ne olursa olsun bu zaten sevgiyle yapılıyor aslında özde. Her ne yaparsak yapalım aldığımız nefes bile eğer şöyle de bir akış geliyor. Biz sevgiye varmıyoruz. Biz sevgiyiz ve vardığımız şey insan aslında. Ve insanlaşmaya attığımız her adımda adımımızda bıraktığımız şey geride sevgi. Başka hiçbir şey kalmıyor ki. Burada öfkeyi sevmek, nefreti sevmek, düşmanı sevmek ya da kendini sevmediğin anda bile o sevmemezliği sevmek belki de en büyük sevgiyi yaratacak gibi düşünüyorum.
Evet.
Benim bu.
Teşekkür, güzel ifade ettin. Yüreğine sağlık. Sizlerde nasıl oldu Gönül Hanım, Ergün Bey, var mı bedenlerinizde böyle bir değişiklik? Neler hissediyorsunuz?
Duyuyor musun?
Evet, duyuyorum.
Hı. Yani şöyle söyleyeyim, bir rahatlama var. Biraz fazla stresliydim bugün. Fazla kasmaktan herhalde. O şey gitti, kasılmalar gitti. Oldukça ilginç geçiyor konuşmalar. Az önce konuşan arkadaşın konuşması çok ilginç geldi.
Güney.
<laughs>
Hı hı.
Dinay aynı zamanda derneğimize de gelir. Dinaycığım, Gönül Hanım, Nezire ablanın kız kardeşi.
Aa, <laughs> çok şaşırdım birden.
Kıbrıs'tan katıl. Evet, evet.
Karşılaşmadık herhalde.
Evet.
Ama tanımı çok ilginç geldi sevginin.
Hı hı.
Onu belirtmek istedim.
Aslında herkes çok güzel anlattı.
Evet.
Hepsini topladığında üstüne fazla ilave edecek bir şey kalmıyor gibi.
Evet.
Hakikaten konuşanlardan da anlaşılıyor ki herkes sevgiye belli bir mertebeye ulaşmışlar. Ondan şifa alıyorlar ve onu dağıtıyorlar.
Yalnız ufak bir şey söylemek istiyorum. Öfkeyi, nefreti çok sevmemeye çalışmak iyi olur diye düşünüyorum.
Evet. Ergün Bey, siz nasıl hissediyorsunuz bedeninizi? Var mı sizde de böyle gevşeme, rahatlama?
Biraz enerji geliyor galiba. Baskılarımı hissediyorum.
<laughs> Yandan yandan diyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Evet.
Vallahi çok iyi Güldencim. Yani Ergun'daki değişiklik inanılır gibi değil.
Evet. Yani işte bazen hepimiz şaşırıyoruz. Ben de şaşırıyorum bazen ama
<laughs>
ciddi anlamda güzel şeyler yaşıyoruz. Aliye Hanımcığım, siz nasılsınız? Rahatlama var mı? Neler hissediyorsunuz?
Arabistan çok uzak galiba, bana daha gelmedi desem.
<laughs> Vallahi Arabistan.
Güzel, güzel.
Gönül Hanım, bu arada ben Derya'nın annesiyim.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Ciddi misiniz?
Evet, evet.
Evet, evet. <laughs>
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Görüştüğünüzü bilmiyordum. Ya görüştünüz mü diye soramadım açıkçası Gülden Hanım.
Evet, evet. Sağ olsun Güldencim'le görüştük bir kere. Ben Arabistan'a gelmek durumunda kaldım. Buradayız bir iki ay kadar.
Ha, öyle mi? Bayağı kalacaksınız.
Evet, evet. İşte benim dizimde problemlerim var. Bakalım inşallah şifa bulacağız.
Nasıl bir değişiklik hissediyor musunuz?
Yani benim ateş basmalarım vardı çok fena. Onda biraz rahatlama oldu.
Çok iyi.
Dizimde problem var. O devam ediyor işte. Onu bu akşam çözeriz. Amin.
Amin. <laughs>
Orada bir şeyler var. Bunlar çözülür diye düşünüyorum. Dilek, sen nasılsın? Neler hissediyorsun? Geçen seferki gibi olumsuz bir şey yok değil mi?
Hayır hayır yok. Sadece böyle bir sıcaklık ve bir gevşeme hissettim.
Hı hı.
Onun dışında iyiyim, bir sıkıntım yok. Teşekkür ederim, sağ olun.
Süper. Beril, sen nasılsın?
Güldencim bana mı söyledin canım?
Evet.
Ben iyiyim.
Sevgiyle ilgili söylemek istediğin şeyler ilavem var mı yok mu bilmiyorum.
Yani sesin gelmedi, anlamadım hayatım.
Sevgiyle ilgili ilave etmek istediğim bir şey var mı?
Ay, sevgiyle ilgili bugün çok güzel şeyler, yani arkadaşlar da sen de çok güzel tamamlayıcı konuştunuz. Yani sevgi evet, genel anlamda o şifanın zaten yaratıcısı. Yani şifayı yaratan şey sevgi. Böyle ilik ilik tüm hücrelere akan ve şifalandıran bir çok güzel bir yoğunluk. Yani bugün de buna değinildi. Ben de kendimi şu anda rahat ve gayet iyi, güvende, iyi hissediyorum. Teşekkür ederim.
Sen nasılsın? Nasıl hissediyorsun kendini? Neşe? Nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim. İyiyim. Gayet iyi hissediyorum. Konuşmalar gayet güzel, faydalanmaya çalışıyorum. İyiyim şimdilik.
Tamam. Bahar'cığım sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Ben bir düşüncemi paylaşmak istiyorum. Sevgiye ulaşma yolları var tabii ki. Çünkü dünyada ne bileyim güneş açıyor, bazen yağmur yağıyor. Hani kasvetli bir gün oluyor, moralimiz bozulabiliyor. Tam o sevgiyi duyumsayamıyor biliyoruz. İşte bir takım negatif olaylar aslında o duygularımız bizi sevgiye ulaştırmak için aslında yüreğimize inenler. Yani her şey sevgiye ulaşmamız için bize geliyor. Babamızı bile biz sevgiye ulaşmak için seçiyoruz ve o deneyimi yaşıyoruz. Bütün yaşadığımız her şey dünyasal gibi gözükse de o sevgi, o yaradana duygusuna ulaşmak için. Dolayısıyla tüm deneyimlerimiz aslında bu bir tekamül olmasa da sevgiye ulaşmaya yolu. Yani ne zaman kendimizi sevgisiz hissetsek işte o zaman hemen sevgiye ulaşma yolunu buluyoruz. Yani sistemin bize hediyesi aslında yaşattığı olumsuz duygular. Onu söylemek istedim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Erengül sen nasılsın?
Biraz geç katıldım Gülden abla ama biliyorsun bir boyun ağrım vardı benim.
Hı hı.
Bugün de devam ediyordu. Şu anda uyumak üzereyim. Çok gevşedim.
Ah, canım benim. Güzel. İyi. Bu arada Deniz de aramızda ama konuşma olarak katılamıyor. Bizi dinliyor. Bir projesi varmış yetiştirmesi gereken. Şimdilik ses vermek ister mi bilmiyorum. Yoksa sadece dinlemede mi kalmak istiyor? Deniz ses vermek ister misin?
Sanırım vermeyecek. Cem, sen nasılsın? Var mı birazcık rahatlama? Cem?
Kesinlikle daha rahatım şimdi.
Hı hı.
Tam konuşurken annem de greyfurt suyu getirdi bir yandan. O da bakıyor. Enerji de geliyor. Daha ne olsun dedim içimden. Sonra sevgi bu dedim işte.
Ay canım.
Aslında bana hayatta hiçbir şey zaten ayrı değil de birbirinden.
Hı hı.
Sevgi güveni beraberinde getiriyor ya da güven sevgiyi beraberinde getiriyor. Bunların olmayışında kontrol doğuyor. Bunu kendi yaşamımdan da biliyorum. Ve çevremde gördüğüm yaşayışlardan da biliyorum.
Yemek istiyorum.
Aslında teslimiyet, sevgi, güven, bunlar hep birbiriyle ilişkili şeyler. Bunu söylemek istedim.
Teşekkür ediyorum. İlave edecek söylemi olacak arkadaşlarım varsa onları dinleyelim. Yoksa her birimizin rahat bir pozisyon alıp koltukta oturuyorsak dik, uzanıyorsak rahat bir şekilde uzanarak gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Şimdi meditasyona başlamak istiyorum.